Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey.
Arkadaşınız hayatını birkaç dakikalık farka borçlu.
Durumu nasıl peki şimdi?
Doğrusu ilk başlarda biraz ağır bir tabloydu. Ama ilk tahminlerimiz ona toksik etki yaratacak bir kimyasal madde verildiği yönünde. Tabii içeriğinin ne olduğunu ileriki tetkiklerde göreceğiz.
Ya doktor bey gözünü seveyim. Serdar Üsteğmen ayağa kalkacak mı, iyileşecek mi? Sen onu deyiver bize.
İlk yirmi dört saat yoğun bakımda kalacak. Şimdilik şunu söyleyebilirim. Hayati tehlikeyi atlattı. Ama tabii söylediğim gibi dakika farkıyla. Acele etmeniz ve onu direkt buraya getirmeniz çok isabetli bir karar olmuş. Tekrar geçmiş olsun.
Eyvallah sağ ol. Ee, doktor bey şey, şey görebiliyor muyuz?
Yok, şu anda değil. Yoğun bakımda olduğu için göremezsiniz. Biz size haber verelim, olur mu?
Sağ olun hocam.
Eyvallah sağ olasın.
Allah razı olsun senden. Vallahi bak sağ olasın. Oh be oh. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Oh komutanım.
Ha.
Kopuz Albay'ı arasanız. Serdar Üsteğmen babasına bir haber etse. Sevinir garip.
Doğru söylüyorsun ya, haklısın. Yıldız telefonu versene.
Hadi bacım acele et hadi.
Çok şükür lan.
Aynen komutanım.
Gözün aydın Necati Bey. Serdar Üsteğmen kurtuldu.
Komutan, sen bana dünyayı bahşettin. Allah ne muradın varsa versin. Allah seni var etsin.
Lütfen. Bak bu deli bozuklar da onun silah arkadaşları. Serdar Üsteğmen'i kurtaran adamlar.
Kurban olurum ben size. Gözünüze yaş değmesin size. Allah ananıza babanıza, memlekete millete bağışlasın. Adınızla var olun değil mi? Hep var olun siz. Var olun.
Hadi çocuklar. Tekrar gözünüz aydın.
Sağ ol. Komutan. Vebali boynuna. Bunu al. Almazsan beni üzersin.
Bakın, hayır alamam bunu. Ben bunu alamam.
Serdar'ın anası rahmetli aldıydı bunu bana.
Biz ondan kaçıp evlendik. Ben ona yüz görümlü diye bir bilezik aldıydım. O da bulmuş, buluşturmuş. Elime tutuşturdu bunu. Bana dediydi ki, herif kısmısı tesbihsiz olmaz. Al bunu dedi.